Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mega kutu açmaya çalışacağız. Tabii ki de ben birazcık yaptığım için yani o yüzden sadece iki görev falan yapacağız. 3 savaş kazan Nita var. 9 düşman yok et. Bunlar kolay ice ya. Ücretsiz bir şey gelmiş, alalım. Oo, bayağı güzel. Ücretsiz jeton gelmiş. Jeton katlayıcı. Jeton katlayıcıyı ne yapacağız ya? Neyse. Şimdi görevleri yapalım. Night ileride. Çift hesaplaşma mı, tek hesaplaşma? Tek. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Nita ile oynayınca çok zor oluyor. Arkadaşlar bu arada eşim var. Bayağı bir günler sonra çıktı. Cold Nita. Cold Nita. Ay. Nita iyisin. Nita sataşırken bile nefret ediyor. Ama bu Rosa. Ben Nita diyorum. Aa, Gold Nita. Aa, Gold ayıcık çok tatlı. Hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar işte şanssızlık. 44 tane gelmiş. Bayağı bir güzel. Benim için güzel. Mega kutudan ne çıkmasını istiyorsunuz onu söyleyin. İnşallah efsanevi verir. Değil mi arkadaşlar? Bana hiç efsanevi çıkmadı. Hep destansı çıkıyor. Şanssızlık yüzünden. Mesela Pam destansı. Ama çok nefret ediyorum. Çok kolay. Çok güçlü ama ultisi de güzel. Kororaf mesela. Kororaf eşe benzer kadar şey olsa, can olsa severim.
Atarım gene ultimi sana. Böyle. Burada. Tam önümüzde. Piu. Arkadaşlar biraz oyuna odaklandığım için birazcık konuşamıyorum. 5 tane yükümüz oldu. Ben ultisini kullandırdım. Birinci olduk. Ay ikinci olduk. Birinci. <laughs> Arkadaşlar bu arada kulübümüzün adı Agalar Hepsi Küçük Sarı Taç. Girmek isteyen girsin. Bir de para Brawl Stars için uğraşıyoruz. Kesin önüme bir şey çıkacaktı. Yok. Onun yerine gold çıktı. Ay gold diyorum ya. Gold. Ölecektim. Arkadaşlar ben daha demin ne dedim? Ölecektim dedim ben. Bela. <laughs> Belki şey olurdu yani böyle kolaylaşır diye. Oyuna gene tek hesaplaşma yaptım. Arkadaşlar bu arada size taktik göstereyim. Şunu şuraya geçtiğiniz zaman iki kutuyu da kırabiliyorsun. Bayağı bir gerici bir oyun. Bunu öldürebilirim. Easy. Ice şekilde öldürebilirim. Mi? Arkadaşlar bu sefer yanımızda kutu falan çıkmadı. Şansımıza. Çıksaydı be. İki tane var burada. Bir tane. Sonunda bulabildim be.
Ya. Ya. İkide bir boşuna kullanıyorum bir şeyler. Gelemeyeceğim ki. Hop. Alırız. Ya. Arkadaşlar haksızlık değil mi? Ama adam arkadaşım bu oyunu oynayan arkadaşım görürsen bu kanalı sana bu arada %100 bravo diyorum. Melodi müziği güzel bunun. Birazdan video bitecek. Son video. Videoyu birazdan kapatacağım arkadaşlar. Hayır. Bak diğer oyunda da beni öldürdü. Çık. Diğer oyunda da beni öldürdü. Sonra geliyor buraya. Şimdi. Gelme. Al Byron. Al Byron diyorum. Aa doğru ya. Nita ile işim bitti. Eş alayım. Arkadaşlar bu arada eş bir hafta önce mi falan çıktı bana. Hiç şey yapacağım. Spider-Man. E niye o zaman şeysin, Darley'sin Spider-Man'sen? Adam biraz kendi ayarlarıyla oynamış sanki. Bir yandan üzüleyim mi diyeyim, <laughs> üzülmeyeyim mi diyeyim. Seçemiyorum. Aa. Aa. Kullanma. Ultini kullanma. Ya. Sana yasak ulti. Poco. Senin ulti kötü. Oynayan kişilere göre. Atayım ulti. Benim de ultim bayağı bir güçlü olduğu için kabul etmez sevmiyorum. Biraz beklemek zorundayım. Ah.
Nereye kaçtı? Aha. Surprise. Ya ben niye surprise dedim? Ben öleceğim şimdi birazdan. Bu Poco yüzünden. Eh be Poco. Bana bulaştın. Tekrar oynayacağım.
Time to take out the rubbish.
Bu son oynayışım. Mega kutuyu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Allah'ım lütfen Mac çıksın. Mac istiyorum. Mac çıkarsa mutlu olurum.
Get off me, you wee rascal.
Yukarıdan birisi böyle bizi izliyor. Tuzağıma düşürdüm. Yok, ben onun tuzağına düştüm. Uyuz ediyor. Yağız kıya. Oho, King Eric her tarafı, ay her kişiyi öldürüyor. Aha. Fang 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 fang. Finch finch finch. <coughs>
In it to win it.
Vallahi birkaç tane şu mega kutuyu açamadık he. 11 dakika geçti anasını satayım. Hayır. Ha, Max gelme. Yoksa seni öldürürüm Max. <laughs> Hayır, Rosa beni öldürdü. Yok, öldüremeyecek. Ben onu öldüreceğim. <laughs> Öldür şunu. Öldürün. Bunlar küçük yardımcı. Ya bunlar Ice ya kardeş. Hayır hayır hayır. Bu Ice değil ama. Bu da hiç hoş değil. Kaç kişi öldürdüm ben? O mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Woohoo. Hadi inşallah 6 yazar. 6 yazdı.
Çıkmayacak karakter değil mi? Biliyordum. Ne dedim? Para çıkmazsa asla şey çıkmaz. Gitti. Görüşürüz. Ve bye.